Üzülmeyin üzülmeyin, tekrar geldim. <laughs> Benim giriş. Ya böyle matematiğimiz de var. Şöyle neymiş? Test altı mesela. <laughs> Neyse neyse. Şimdi koyalım. Tamamdır. Ve bu da var. Aa, ben şunu koymayı unuttum. Neden size göstereyim? Bu da var. Yarın götüreceğim. Görsel sanatlarda belki bunu boyayabilirim. Dışından gözükürse yok ama. Bakın gözüküyor mu? Gözükmüyor, tamam. Bir de böyle bir şeyimiz var. Tamam, bunu da buraya koyarız hemen. Şurayı bir düzenleyelim. Yarın burayı cuma ya. Düzenli. Pardon. 12 geçmedi. Ben hala cuma diyorum ya. Neyse işte. Yapacağım ya burayı. Yani yapacağım ya. Benim yapış. Neyse. Hep boyaları unuttuk biz. Hemen şunları koyayım da. Ay yapamadım. Arkadaşlar ben şarkı yazdım. Şöyle okurum. Biraz sonra açayım orayı. Dursun. İşte yazmadım da ben. İşte Ceylan Arslan'ı şarkısından bakıp biraz yazdım. Şu çorabı neden buraya koyuyorum? Onu bilmiyorum bile. Şöyle koyayım. Ne yapacaktım ben? Ha, boyaları koyacaktım. Şöyle bir adet şöyle pirit. 12'li pirit şeyimiz neydi? Kalem boyu. Neyse. Dur, pirit 12'li şey. Pastel boya mı bu? Evet, pastel boya. Bunu setiyle aldık biz. Yapıştırıcısı da var. Bunun da. Bir dakika. Ben eşki yüzü almıştım. Biraz sonra arkadaşlar part 3 gelse olur mu? Hemen şey yapıyoruz. Geçiyoruz. 1, 2, 3.